Selamun Aleyküm ve Rahmetullah kıymetli dostlar. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim devletimize ve milletimize zeval vermesin. Hem devletimiz hem milletimiz el ele çok hoş bir şekilde milletimize yardımlarına devam ediyor. Kıymetli dostlar, bu yardımlarla beraber sizlere bir uyarıda bulunmak istiyorum. Lütfen hiç kimse şahsi olarak yardım getirmesin. Hem devlet kurumları veya diğer vakıflarla beraber bir organize şekilde, koordineli şekilde lütfen bu şekilde yardımlarda bulunun. Zira bu yapılacak olan ihsanlar aynı zamanda birer israfa dönüşebiliyor ki Allah'a sığınırız, bu da ayrı bir musibettir. Bununla beraber kıymetli dostlar, lütfen ve lütfen sizlerden bir ricam var. Elhamdülillah şu an görüyoruz hiç kimse ne din, ne dil, ne ırk ayrımı yapmadan yardımlarına devam ediyor. Rabbim bu birlikteliği devam ettirsin. İnşallah her zaman bu birlikteliği biz yaşarız da bu ayrımları, bu farklılıklarımızı kendimize bir nimet addederiz. Bununla beraber lütfen, lütfen, lütfen defaatle söylüyoruz arkadaşlara, hatırlatıyoruz ama devam ediliyor. Azap ve helak ayetlerini paylaşmayın. Böyle yapan kişiler dine fayda sağlamıyor. Böyle kimseler inanın dine ihanet içerisindedirler. Şu an insanların acısı devam ederken kalkıp da burada azap ve helak ayetlerini paylaşmanın manası ne olabilir? Biz kimlerin azaba ve helaka müstahak olduğunu söylüyoruz. Evet, kendimizi hesaba çekeceğiz, kendimizi sorgulayacağız, sorumluları da hakeza. Ama gün onun günü değildir. Elbette bu vakit gelecek ama şimdi değil. Şu an insanlarımız muhtaç. Sokaklarda dolaşan enkaz altından sesler geldiğini söylüyor. Lütfen, lütfen acıları katlamayın. Allah rızası için dikkatli olun. Hiç kimse ne WhatsApp'ta ne de sosyal medyanın herhangi bir mecrasında azap ve helak ayetlerini paylaşmayalım. Şu an sadece ve sadece yardım ve muaveneti ifade eden ayet ve hadisleri paylaşalım. Teşvik edelim birbirlerimizi. Sadece bizim elimizden bir şey gelmiyorsa da dört beş kişi toplanalım. İnsanlara yardımcı olalım. Buradan göç etmek zorunda olanlara ev temin edelim. Kiralarında yardımcı olalım. Bu muhakkak ki Allah katında çok büyük bir ameldir. Allah Azze Celal bunun karşılığını muhakkak hem dünya hem ahirette verecektir. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar söylüyorum, lütfen, lütfen, lütfen çok dikkatli olun. Burada insanların acısı çok büyük. Sizler de bu acının sadece geçmesine, izale olmasına yardımcı olun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.